Allah'ım arabam da full orijinal ha. Sökme takma bile yok. Bunda ciddiye almayın, kesin vardır. Olabilir yani, S2000 bu kardeşim. Olmayanı yok. Yalnız en çok sevdiğim olay ne biliyor musun? Orijinal hava filtresi ve yatan araba. Yaprak. Vazgeçilmezimdir benim. Vazgeçilmezim.
Ben de en çok neyi seviyorum arabada biliyor musun?
Neyi?
Stickerların olması.
Bu orijinalliğin belirtisidir. Bunlar şu, şu, şu.
Şu.
Tamam, bunlar bu arabanın orijinal olduğunu, yani kafada bir kaza olmadığının belirtisidir.
Rengimiz bu.
Renk üstüne geldikten sonra
Daha da güzel olacak. Piyasa hareketlenecek. Evet, bir sürpriz rengimiz daha var. O büyük ihtimal bu videodan daha önce yayınlanacak. Harun'un aracı. O da çok güzel oldu. O da çok farklı bir renk. Bakalım.
Tabi o sırada rengi hemen belli oldu değil mi? Deneme rengi.
Evet.
Deneme rengi. Arkadaşlar rengimiz bu ya. Bak. Rengimiz bu. Çok zor bir renk ama S2000 de zor bir araba. Çünkü herkes bunu alıp gazlamaya alıyor. Ben hem gazlayacağım hem de hakkını vereceğim. Bir deneyeceğiz. Bu rengi bir çalışacağız. Benim hayalimde bu renk vardı uzun zamandır. Ama bunu S2000'e yapmak yoktu. Bu arabayı burada aldık. O sıra bilardo oynarken bu bana yenildi. Dedi ki arabayı kaplayacağım dedi, söz verdi. Tamam mı? Şimdi biz de bu arabayı benim aklımda dedim ya bu renk vardı ama ben bu rengi normalde Volkswagen Beetle var bende, ona düşünüyordum. Fakat hazır arabayı almışken ayaküstü de kaplamayı <laughs> teşekkür ederim.
Kitlemişken
Yani kitlemişken dedim ki aradan bunu çıkarayım. Bu rengi de bu dedim dükkandan arabayı çıkarmadı. Zaten çıkaramadı ne hikmetse vurduk, hallettik. Şimdi bu rengi bir uygulayacağız bakalım. Zor bir renk. Belki çok tepki çekebilir. Belki işin finalinde çok beklentimin üstünde olabilir yapacağım şeylerle birlikte.
çok güzel olacak bence.
Bak ondan yana şüphem yok ama nasıl?
Bak şimdi bence kaplama olduğunda belki çok güzel olmayacak ama finalde araba jant mant falan olunca
Tabii. Yalnız hardtop da geliyor.
işte diyorum ya, finalde çok daha farklı olacak.
Bir hardtop'ı koyalım.
Evet Barış.
Cenaze hizmetleri kaçtı? Millet bu arabaya binmek için ölecek ulan, ölecek. Ne kadar güzel duruyor ya. Buna cila atacak mıyız?
Atacağız.
Anladım. Atacaklarmış.
En son teslim ederken.
En son teslim ederken cilalı atacaklar.
Cilası gelecek.
Hı, cilalıymış. Mumdan çıkmış yangın. Sahip çıkalım dedi. <laughs>
Önce S2000'in başında Ünal Turan'la beraber arabanın bir açılışını yapmıştık. Şimdi arabanın ön kaputu kaplanmış. Hadi gidelim bakalım ne durumda. Ünal daha gitmedi ya. Saat 10 oldu. Bir insan bu kadar mı arabayı sever? Hala arabanın başında. Ne yapıyorlar diye o kadar meraklı ki. Bak bak bak.
Ben dedim ya Ferrari'ye binmek ne ister? Çok masraflı olur. Yani şu an muammadayım, bilmiyorum, biraz gidelim.
Ben 30 bin liralık arabaya mor yaptım.
Reisim senin morun çok güzel ama. Bu?
Kaç tane mor var?
Ben bunu cenaze hizmetleri kaç?
Hiç mor gördüm ya.
Yanına yazsam cenaze arabası sanarlar. Baksana rengi. Ama bir bakacağız. Ne dedi? Ya dur. Şu an ne dedi? Bir şey olmadı. Ya Allah'ın aşkına ben de diyorum ki amına koyayım bunu yaptı ya. Kesin diyor ya. Dedim ki ne dedi acaba ya? Ya içinden ne geçti onu söyle bana.
Ben hala biz neden yapmadık dayım.
Bunu değil mi?
Evet.
Anlıyorum. O zaman ben yok, ben oturmayayım. Oturunca bir yerler yıkılır. <laughs> Oturdum geçen şunların hepsi yıkıldı.
Say you a gangster, don't impress me none. Say you a gangster, ain't seen a thing you done. I do it all myself. I ain't getting help from no one, from no one. Say you a gangster, don't impress me none. Say you a gangster, ain't seen a thing you done. I do it all myself. I ain't getting help from no one, from no one. Say you a gangster, don't impress me none. Say you a gangster, ain't seen a thing you done. I do it all myself. I ain't getting help from no one, from no one. Say you a gangster, don't impress me none. Say you a gangster, ain't seen a thing you done. I do it all myself. I ain't getting help from no one, from no one. Say you a gangster, don't impress me none. Say you a gangster, ain't seen a thing you done. I do it all myself. I ain't getting help from no one, from no one.
Arkadaşlar yeni rengim huzurlarınızda. Bundan sonra bu araba bütün Türkiye'ye bela olacak. Döneyim mi?
Açamıyoruz abi.
Açıyor.
Bir şey sıkıştı.
Ben bunu Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir lastik parlatıcınız yok muydu?
Yok.
Ha?
Biz zor yetiştirdik ama biliyor musun?
Oo, kral ben sana...
2 günde bu kadar yani.
Maşallah be.
Oo, kral ben sana söyleyeyim mi?
Efsane efsane, ben sana bir söyleyeyim mi?
Çok iyi.
Efsane.
Şey oturtmadık buna araba.
Ünal Baba bunu bir dizecek. Tamam, onu ben takacağım. Onu ben söyledim.
Uyumadık bile.
Yalnız ben sana söyleyeyim mi? Harbi iyiymiş be maşallah.
Evet. Eline koluna sağlık.
Kral ben sana elinize sağlık.
Beğendin mi?
Müthiş.
Efsane. Yalnız bir şey söyleyeceğim dostlar.
Maşallah bunu ben çok beğendim.
Kılıçla...
Yalan yok bu kadar.
Oo.
Gel bir marş bas da.
Yılan ya.
Bir şey mi yaptınız?
İçine bak da bari en azından araba olup olmadığı belli olsun.
Bu benim araba oğlum. Ben arabamı tanırım. Orijinal vites topuzu da sipariş ettim. Geliyor.
Güzel olmuş.
Boya gibi olmuş.
Moruk ben yalan yok.
Evet, boya gibi olmuş.
Harbiden bak yüzüne söylüyorum, bu kadar beklemiyordum.
Bak normalde bu ışık kaplamayı çok bozar. Ama araba bu ışıkta böyleyse dışarıda sıfır hata. Çok arabada iki tane sıkıntı var.
Söylediğin
Araba çok yüksek. Lastiklere bir parlatıcı lazım. Tamam mı? Onlar benim işim. O işleri ben halledeceğim. Çünkü lastikte bir değişikliğe gideceğim. Ve işleri sökeceğim. Benim tarzım değil. Aa, camlara film de mi çektiniz?
Şimdi bak.
Evet, öne bak, öne bak, öne diyecektim.
Evet, aynalı yaptık.
Aa, çok güzel olmuş ya. Tamam.
Çok kötüydü cam filmleri.
Evet.
Filmleri değiştirdik.
Aynalı olmamış mı?
Ben kendim binerken film hiç çekmemiştim ama Ünal'a geçti, yaptık.
Ama en güzel olan biliyor musun? Bak yaptık biliyor musun?
Ne?
Gelirken tamponu söktük. İşçiliğe bak. Görüyor musun? Ustanın.
Ben bir şey gördüm az önce.
Çizgili.
Bu arabanın anteni yok.
Eve götürdüm ya, televizyonlar çekmiyor.
Yan koltukta abi. Sıkıntı yok. Brandasını örttük ya.
Ha tamam, süpersin, tamam.
Yamulmasın diye abi.
Baba yanlış anlama, Ünal Turan. Anladın mı biz? Belki 10 tane arabam var ama her birinin neresinde ne var iyi bilirim. Arkadaşlar Aksoy Tuning ailesine çok teşekkür ederim. Şimdi bir ince yerlere bakacağım.
Yok, bunları çıkardık.
Bunu çıkarmamışsın. Ama çıkarmadığın halde çıkarmaktan daha güzel bir şey yapmış.
Çıkardık.
Çıkmamış. Çıksa anlarım.
Nereden biliyorsun?
Tenteyi çıkarması lazım onu çıkarması için.
Peki.
Ben bir direklere bakayım.
Tamam, tamponlara bak.
Reis yanlış anlama. Üstümüzde bir... Tamam, çok güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Tamponlara bak.
harbiden maşallah.
Allah utandırmaz.
Allah kaza bela vermesin harbi renk. Ben bu kadar iyi beklemiyordum.
İki tane kazası var. Önemli bir şey yok.
Tamponlara bak. Çıkarmış mıyız, çıkarmamış mıyız?
Tamponlar sökülmüş. Tampon sökülüp takılmış. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bu renge ne yapacağım biliyor musun? Bir cila atacağım. İşlemim bittikten sonra. Toz yok. Güzel. Tamam.
Peki.
Aksoy Tuning ailesine teşekkür ederim. Üstad teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eline koluna sağlık olsun.
Güzel.
Sağlık ol. Heyecanlandım ya. Renk çok güzel olmuş. Ben şimdi bak, ben bu arabayı bir dizeceğim. Sen ne diyeceğim biliyor musun? O arabayı biz kapladık.
Diyeceğiz.
Renk çok iyi. Abi şu an rengi çok iyi göremezsin. Niye biliyor musun? Çünkü rengin ön planda olması için benim bu arabaya bir şeyler uygulamam lazım.
O da senin
Tamam, o da benim işim.
Rengi patlatacağım.
Bundan sonrası bende. Yaklaş. Ondan bak. Oo, şimdi sanki biz kamera değişelim.
Şimdi bir şey soracağım. Sen mutlu oldun mu?
Ya çok fazla mutlu oldum.
Peki.
Patlıcan moru mu? Bir kodu var mı bir şey?
Patlıcan moru.
Patlıcan moru.
Direkt patlıcan.
Patlıcan moru ama patlıcan morun 6 tane şeyi var, tonu var.
Teşekkür ederiz. Ton ton.
Ben özellikle bana sonra yeşille mor arasındaydım. Önce biz bu arabayı bir yeşil uyguladık.
Uyguladık.
Yeşil uyguladık.
Resimleri var. Hatta şuraya koyalım.
Evet ama
Şuraya bırakıyoruz. Kaput yeşildi.
şöyle bir şey var. Ben yeşille alakalı sonra bir arabamız daha var. Sürpriz. Ben dedim ki yeşili buna yapalım. Tombalak bir araba, tamam mı? Yeşil bunda patlar dedim.
Sen sürprizlerle dolu bir adamsın.
Bu da dedi ki ben sana kıyamadım dedi. Normalde yeşilin o arabaya yakışacağını söylerdim ama dedi sen bunda istiyorsun diye ben sana kıyamadım. Ama senin farkına varacağını hissettiğim için de sesimi çıkarmadım dedi. Sonra dedi ki sen yeşili bunda değiştireceksin dedi. Hissettim dedi. Sonra ben yeşil değiştirdim. Bu bana dedi ki ben biliyordum senin yeşil yapmayacağını bunu dedi.
Renk seçimi mükemmel.
Morda da mor dedim ki siz hangi mor isterseniz yapın, en doğru kararı verin. Ben de olsam ben de bu moru seçerdim.
Bu arabanın jantını değiştirecek misin?
Bak bu rengi şuradan gör. Şimdi çok güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Tamam. Sen şimdi mutlu oldun mu arabanın rengiyle?
Allah, evet çok güzel olmuş ama Cüneyt ne yapacak?
Cüneyt görmeyecek, sökeceğiz biz onu. Sen şimdi mutlu oldun mu onu söyle.
Oğlum ben çok mutluyum.
Ne dedi? Ne dedi?
Doğru söylüyor ben yapıyorum.
Ne diyor? Ne diyor? Ne dedi?
Doğru söylüyor abi.
Ne niye?
Lastikleri yeni adamın.
Vallahi yeni.
Ver Harun'a.
Ulan ver lan, ver lan.
Dönsün. Ver Harun'a. Ver.
Ver. Tamam. Bak ben söylüyorum.
Abi arabayı vurma da
İnşallah, inşallah. Vuracağım. Ünal Bey'i vuracağım. Vuracağım.
Lan ne oldu Harun?